Hoş geldiniz. Merhabalar sevgili dostlarım. Akrep Burcu için şöyle bir ne yapıyoruz? Zamansız zamandan bir açılım yapıyoruz. Bakalım zamansız zamanda neler var? Ne zaman denk gelirseniz, ne zaman bu açılımı izlerseniz niyetiniz kabul olsun diyorum. Evet, şöyle başlayacağım. Odaklandınız. Haydi gelin açalım. Evet. Şimdi çok güzel. Hemen şöyle baktığım zaman beraberlikler ve birliktelikler çıkmış. Üç kafadar insan çıkmış. Özellikle bu tabii anlam verdiğiniz, değer verdiğiniz kişilerle bir araya geleceğiniz anlamını taşıyor. Şurada bir ahtapot görüntüsü görebiliyor musunuz? Bu eli kolu uzun, böyle her yeri bir sözü lafı geçen bir insan size bir konuda destek verecek diye düşündürdüm. Özellikle anahtar bir isim olarak düşündüm bunu. İsminde, soy isminde E, Y, V harfi olabilir. Böyle bir harfi var. Bu insan size <clears throat> özel bir konunuzla ilgili yardım edecek. Birliktelikler var dedik, çok hoş. Dağılan bir yapınız varsa aile yapısı olabilir. Ya da işte eski bir durumunuzu özlüyorsunuzdur. Eski bir dostluk anlamında bir durumunuzdur. Onlarla ilgili böyle bir toparlanma sürecine geçiyorsun. Çünkü burada o kişiler tekrardan bir araya gelmiş. Bu yolu özellikle siz çizecek olabilirsiniz. Şimdi burada bir rota tayin etmek de var. Görebiliyor musunuz? Yeni bir başlangıçla ama. Yeni bir motiveyle ama. Bunu söyleyelim. Çünkü çok fazla emek ve çaba verdiğini ben düşünüyorum. Ama işte o konunun her neyse o çaba verdiğin, emek verdiğin ama karşılık bulamadığın bir şey olur. Tekrardan burada canlanmış. Şimdi kalbine çok taktığın bir konu var. Görebiliyor musunuz? Yani hatta iki konu var. İki konuya çok fazla takılmışsın. Birincisi burası, ikincisi burası. Burası kalpsel bir konu. Gündeminizi tamamıyla değiştirecek bir olayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Onu söyleyelim. Yani sen başka bir şey için böyle takıntı yaptığın bir şey, yani takıntı haline gelen bir şeyle uğraşırken burada soru işareti var. Çok fazla böyle netlik kazandıramadığın şeylerle uğraşırken özellikle bir insanla alakalı bir süreç böyle kafana çok takılırken sana başka bir durum gelecek ve sen bununla uğraşmaya başlayacaksın. Burada o kadar değişik insanlar var ki yeni yüzlerle karşılaşmışsın. Bu tabii gidiş anlamını taşıyor mu? Yani taşınma, ev değişikliği, durum değişikliği olabilir mi? Olabilir. Çok değişik insanlar üst üste sıralanmış. Sen de bunların içinde çıkmışsın. Yani şimdi olumsuz bir etki hissediyor olabilirsin hayatında ya da bazı şeyler için olumsuz bir gidişat var gibi ama sonrasında bu değişecek. Böyle düşündürdüm. Ama iki tarafta bir rahatlama, iki taraflı bir rahatlama olmuş, görebiliyor musunuz?
Böyle bir durumunuz var. Evet, kalbinizi yaralayan birileri çıkmış. Yani çocuğunuzdur belki, bilemiyorum. Kıymet verdiğiniz biri diyelim. Öyle diyelim. Kıymet verdiğiniz biri kalbinizi yaralamış. Bu konuda birazcık hüsrana uğramış gibisiniz. Açıkçası aşk konuları da olabilir. Ama işte güvendiğiniz birinin güveninizi boşa çıkarması da olabilir. Yani şimdi karşındaki kişi seni yansıtıyor gibi çıkmış. Yani şöyle, yani herkesi kendin gibi zannetmek, ona göre değer vermek, ona göre bir şeylerini sunmak var. Ama karşılığını görememek ve bu fikirden, bu düşünceden vazgeçmek var. Tamamıyla burası o anlama geliyor. Yani bu düşünceden artık vazgeçmişsin. Evet. Böyle bir durum ama işte bu yine de kalbine oturan kişiden vazgeçmiyorsun. Kalbinin tahtında biri var. Ha derseniz ki benim kalbim boş. Yine de böyle biri hayatıma girecek mi derseniz şekli belli olmuş. Kendi belli olmuş. Böyle esmer, siyah saçlı bir insan olarak çıkmış. Uzun boylu bir insan olarak çıkmış. Bunu da söyleyelim. Yani birazcık böyle saçları gür olarak da çıktı. Onu da söyleyelim. Şöyle süzdürelim. Evet, bir tane niyetin var. Çok güzel. Zaten seni ayakta tutan o bir tane şey neyse o. Yani bu illa bir niyet tabii ama işte niyetle alakalı bir durum da olmayabilir. Niyetinizin ben olacağını inşallah düşünüyorum. Bir tane bir şey seni öyle güzel ayakta tutuyor ki. Bir tane ondan mutlu oluyorsun. Onunla motive oluyorsun. Bir çocuk olabilir mi? Olabilir. Yani hani <clears throat> bağlılık gösterdiğin bir şey olabilir mi? Olabilir. O her neyse o seni mutlu ediyor, o seni ayakta tutuyor. Şimdi şurada sen varsın. Şöyle bir çember var. Görebiliyor musunuz? Şimdi bazı kere böyle monotonluktan sıkıldığınız zamanlar hep aynısının olması, hep aynısının gelmesi can sıkıcı olabilir ama burada değişik bir telaşeye girmek var. Burada tekrardan canlanan duygular var. Ortasına düşen küçük küçük kahve telvelerini görebiliyor musunuz? O kadar güzel bir yağmur yağıyor ki önünde. Bu zamana kadar yanlış yönlerde faaliyet gösterdiğini düşünüyor olabilirsin. Bu zamana kadar boşa vakit geçirdiğini düşünüyor olabilirsin. Daha çok başkaları için çabalamak, sonrasında kendine tekrardan dönmek var. Görebiliyor musunuz? Tek kalmışsınız. Burası dışarı ortamı olarak ben genelde yorumluyorum. Ruh dünyanızda yalnız olabilirsiniz. Gerçekten maddesel dünyanızda yalnız olabilirsiniz ama bu isteyerek, bilerek önde bir yağmur yağıyor. Ufak ufak görebiliyor musunuz? O akışa kapılmak. Birazcık bunu kendinizin istemesi, yani ben merkezli olacaksınız. Kendi içinize döneceksiniz ve ruhani bir yolculuk başlayacak. Maneviyatınla ilgili bir şeyler başlayıp büyüyecek gibi hissettim. Çok güzel. Arayıp da bulamadığın şey belki yine kendinde bulacak da olabilirsin. Çok güzel çıktı orası.
Haydi şöyle atan kartımı alacağım. <clears throat> Atan kartımızı alalım. Evet, şimdi şöyle bir bakıyorum. <clears throat> Şimdi siz çok cesaret göstereceksiniz. Cesaretle bir atılım yapacaksınız. Özellikle böyle ayaklarınızın yere sağlam bastığı bir noktada. Yani kendinize çok inandığınız, güvendiğiniz bir noktada çok güzel bir sonuç alacaksınız. Burada aslanın başını korkusuzca tutmak var. Egolu durumlar olabilir. Egoyu parçalamak var. Onu söyleyelim. Bencil hareketleriniz söz konusu olabilir. Onları tamamen o gururu, gurur olabilir bu. Gururunuzun fazla coşması olabilir bazı konularda. Onları eritmek var. Özbenliğinize dönmek var. Anlatabildim mi? Yani nereden geldik, nereye gidiyoruz? Birazcık daha belki bu dünya için ne yapıyorsan diğer dünyanın için de aynı şeyleri tekrarlamak, yapmak var. Neden? Çünkü karşılığını bulacaksın. Yaptığın güzelliklerin <clears throat> o şekilde söyleyelim, karşılığını bulacaksın. Yani kim hani bir iyilik yapıyorsa karşılığını aynı şekilde, kim kötülük yapıyorsa karşılığını aynı şekilde bulacak tarzında kartlarım sıralandı. Haberin var, haberin muhteşem, tadına doyulmaz bir haber gibi geldi. Zaten başlangıç kartı olarak bunun gelmesi muhteşem. Artılarınız var, kazanacağınız şeyler var. Tabii bu başka bir şekilde bir yansıma olarak çizilmiş ama ben bunu yine de pozitif anlamda almak istiyorum. Size katılacak şeyler var. <clears throat> Başka hani böyle bir durum içerisine geçmek var. Burada canlanan kişiler var. Tabutundan tekrar bir sesle canlanan kişiler var. Yani hayatına yeni bir nefes gelecek olabilir. Bu yeni nefes senin için ne olabilir? Maddesel olabilir. Bir kişinin gelmesi olabilir. Böyle bir durum var. Daha önce size kapalı olan bir kişi açılacak. Onu da söyleyeyim hemen. Burada bir tılsım kralı var. Güven problemleri yaşıyorsan birine karşı onun o şekilde ilerlemediğini göreceksin. Gerçekten güvenebileceğin, halen inanabileceğin, halen sadakatle yaklaşabilecek insanlar var çevrende. Buna şahit olacaksın. Parasal gücünü tamamlıyorsun. Risk alıyorsun çünkü.
O risk alışınla birlikte hayatın değişecek gibi. Görebiliyor musunuz? Burada kutlamalarınız var. Burada başarıların kutlanması var. Ev hanesi mutlu çıkmış. Düğün, nişan tabii bu gibi konularınızda böyle bir yere katılmak da var. Sizin de olabilir. Seni manipüle ediyorum, bana inanma derken şuradaki kartımızı yorumlayamadık. Onu da yorumlayacağım ama hemen şuna da bir değinelim. Seni manipüle ediyorum, bana inanma kartı gelmiş. Ama şuna da bir bakayım. Cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada eğlence bahçesine. Kupaların onlusu. Bakın şu üç kart birbirini tamamlıyor. Kutlamalar var, başarılar var. Hepsi kupa olarak geldi zaten. Yani dediğim gibi keyifte kalacağınız <clears throat> bir zaman. Şimdi bu kişi sizi manipüle ediyormuş. Eril dişilden böyle bir kart geldi. Yani ne yapıyor? Sizi kendi çıkarları için kullanmaya çalışıyor. Sizi aslında kendi fikirlerini empoze etmeye çalışıyor. Birazcık sizi aşağı çekiyor, motivenizi düşürüyor olabilir. Anlatabildim mi? Bu kişinin bu davranışlarına inanmaman gerekiyor. Aslında çok güçlü karakterli olan burada siz olarak çıktınız. Karşı taraf değil, siz daha güçlüsünüz. Ama birazcık aklın kullanılması lazım. Birazcık mantıklı bir duygusallık yaşanması lazım diye düşünüyorum. Yani eğer harekete geçmek istiyorsan aşk konularında ilgili biraz daha düşün. Ondan sonra tavrını ortaya koy. Düşüncelerini ortaya koy. Şurada şöyle bir durum da var. Görebiliyor musunuz? Gül bahçesinde iki sevgilinin böyle birlikte olması da var. Eğer şu kişi gerçekten sizi bu şekilde bir yanılgı içerisine sokuyorsa, böyle bir durumda bırakıyorsa, sanki bu kişiye şöyle bir dur diyeceksin. Ondan sonra olayın gidişatının değişimini seyredeceksin. Çünkü burada tekrardan gül bahçesinde olarak çıkmış bu iki insan. Evet, sizler için yorumumuzu yaptık. Mutlu, keyifli kalın. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.